Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nereye gidiyoruz bugün çocuklar?
Ne yapıyoruz anne?
Markete, Migros'a.
Markete, markete Migros'a.
Evet arkadaşlar, bugün Migros'a gidiyoruz. YALÇINALP, nereye gidiyoruz oğlum? Bak bakayım bana.
Migros'a.
Evet, Migros'a gidiyoruz. Ne alacağız Migros'tan Gökçe?
Bu ne ya?
Evet, Migros'a. Süper. O zaman Migros'ta görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, YALÇINALP, Gökçe ve e, Melek'le birlikte şimdi gireceğiz. Hadi bakalım. Aa, orada bir tane kedi gördüler galiba. Kedi mi var orada? Hii, ay ne kadar güzel. Ay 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 çok güzel bir kedi. YALÇINALP ne kadar güzel tüyleri değil mi? Kahverengi. Merhaba kedicik.
Beyaz ve kahverengi.
Üşüdün mü kedicik sen? Gökçe de seviyor. Gökçe zaten kedileri çok seviyor. Hayvanları çok seviyor. YALÇINALP de seviyor. Baksanıza yumuşacık ya. Tüyleri falan da çok güzel. Evet, üç tane çocuk minicik kediyi buldular, bırakmıyorlar. Bak bak. Nasıl seviyorlar, bak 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 nasıl seviyorlar. Hii, kıyamam ya, ne kadar tatlı bir kedi bu.
Dur ben bir şey yapacağım.
Gözlerine bakabilir miyim? Bir dakika müsaade edin. Bir gözlerine bakayım.
Çok tatlı.
Merhaba pisi pisi. Merhaba pisi pisi, nasılsın? Sen Gökçe'yi mi sevdin?
Ben bir şey vereceğim.
Evet. Gökçe çok mu sevdin kediyi?
Ben bir şey vereceğim.
Baksana Gökçe kediye bak, gözleri kahverengi, kendisi de kahverengi değil mi?
Dur.
Çok tatlı.
Ya çok tatlı.
Ama gitmek istiyor.
Bir şey vereceğim.
Git, gitmek istiyor.
Hadi bırakalım hadi.
Ne vereceksin? Kalk kalk, ayağa kalk kızım, yere oturma. Heh. Aferin. Mia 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 Mia. Ay ne güzel bir kedisin sen böyle ya. Ne kadar tatlısın sen böyle.
Ben bir şey vereceğim.
Ay ay ay.
Dur.
Yemez annem onu, yemez yemez. Aa, kediye bakın. Bana sığındı. Aa, bana sığındı minik kedi. Nereye gidiyorsun? Kedicik hadi biz alışverişe gideceğiz. Kendine iyi bak, tamam mı?
Bay bay, kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz kedicik. Bay bay.
Oo, çok tatlısın.
Evet YALÇINALP, Gökçe'yi arabaya bindirdik. Melek de burada. Kedi de bizi takip ediyor şimdi gördüğünüz gibi. Ve gidiyoruz. YALÇINALP de arabaya binmek istedi. Evet sürelim bakalım. Hadi bakalım gidiyoruz.
Bugün alışverişimiz sadece
Hazır mıyız?
Anne ben seni almak istiyorum ondan.
Ay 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 bakalım neler var, neler neler.
Anne ben bunu almak istiyorum.
Ay burası çok güzel bir mağaza.
Ama dinozorunu almak istiyorum.
Bakar mısınız ya? Ne kadar güzel kıyafetler var.
Dinozor. Anne
Çok güzel ayakkabılar var.
ama dinozorlardan almak istiyorum.
Ay ne kadar güzel.
Ondan.
Hangisinden? Bundan mı?
Ve bundan.
Evet. Ve marketten döndükten sonra bakarız, tamam mı YALÇINALP? Tamam hadi.
galiba bugün yiyeceklerimiz Gökçe ve
Ben de istiyorum.
Hadi şimdi gidelim bakalım
Alper.
Ben de istiyorum.
Gökçe'nin. Ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun Gökçe?
Böyle.
<laughs> Gökçe gülüyor. YALÇINALP de örümcek adamını almış. Gökçe de bu tatlı bebeğini almış. Bebeğini de gösterelim anneciğim. Evet. Bebeğini de almış. Şimdi markete doğru ilerliyoruz. Bakalım. Bakalım bakalım neler alacağız. Evet burası çok güzel bir yer. Çok güzel gerçekten.
Almışız bile.
Bakalım marketten neler alacağız. Sürpriz.
Vay be, ne güzel
Evet, çok güzel e, kostümler var burada Gökçe için. Evet, çok güzel kostümler var. Harika burası, gerçekten çok güzel ya. Bayıldım, bayıldım. Evet, YALÇINALP de şu anda heyecanlı. Burada oyun alanı yok anneciğim. Oyun alanı yok. Sadece market burası. Buradan şimdi bir şeyler alacağız. Abur cubur alacağız, tamam mı? Hangisi? Hii, ay ne kadar güzel arabalar var burada. Oyuncaklara bakar mısınız? Ay şöyle bir puzzle var. Burada yarış arabaları var.
Anne o.
Hii, çok güzel görünüyor.
Anne o o.
Evet, bu, ama bundan vardı bizim evde YALÇINALP.
Yine var.
Bundan vardı. Aynısından var bizim evde. Aynı, aynısından var ama bütün parçalarını kaybettin YALÇINALP.
O zaman var.
O yüzden oynayamıyorsun. Evet, burada da sincap var bir tane. Obur sincapmış, bir şeyler yiyormuş. Evet, şimdi markete doğru ilerleyeceğiz.
Evet, fındık yiyor.
Evet, şimdi buradan abur cubur alacağız. Ee, ne tarafta acaba abur cuburlar, bir bakalım.
Orada anne orada.
Burada değil anneciğim, burada değil. O tarafa doğru.
Ama burada ama bak.
Bak bak orada, bak oradaki reyonlarda. Hadi gel gidelim bakalım. Otur ama otur, ayakta durma.
Ama ben bunlardan burada.
Tamam, onlardan da alacağız ama önce bir bakalım. Önce bir inceleyelim neler varmış.
Neler buraya gelmişti değil mi?
Evet evet. Hadi gidelim bakalım neler varmış burada. Ben de çok merak ediyorum. Evet.
Vay be. Dünya kadar bisküviler.
Şöyle. Şöyle devam edelim. Burası birazcık kalabalık. Depoda var, depoda. YALÇINALP oturman lazım. Seni süremiyorum. Heh. Aferin. Evet. Şimdi abur cuburlar nerede göremedik. Ne tarafta acaba? Burada mı?
Dur baba.
YALÇINALP buradaymış abur cubur. Buradan ne alacağız çocuklar? Evet, bakın çocuklar. Vay, kutu Haribo var burada. Çok güzel.
Anne.
Hii, bakar mısınız?
Anne ondan alalım. Evet.
Hangisinden? Bu mu?
Aa.
Bundan mı istiyorsun? Tamam. Tamam, bundan alalım.
Ay ondan değil o telefon mu anne?
Bur burada YALÇINALP bak, burada metre sakız var.
İsterim onlardan.
Ve külah e, kornet var.
Ondan istemem anne, bunlardan isterim ondan.
Bundan mı alalım? Bir tane bundan alalım o zaman.
Ondan.
Tamam, bir tane bundan alalım. Al bakalım.
Skittles da varmış.
Ney varmış?
Skittles.
Evet, ondan da varmış ama o ne ki?
Skittles böyle çikolata.
Çikolata. Ha. Tamam. Ee, şunlardan da var. Rocco var. Rocco da alabiliriz. Al bakalım sen de bunu. Evet, Melek de, Melek de Rocco istedi. Başka neler varmış? Bakın.
Aa, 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 aa.
Ondan aldık ama aldık. Aldık ama kutu.
Yılanlıdan.
Kutulu aldık ama anneciğim.
Anne yılanlıdan var bize.
Hangi yılanlı? Bundan mı?
Aa, evet ondan.
Solucan mı?
Ondan. Ben bundan ver.
Solucan.
Olacağım.
Emin misin?
Tamam mı?
Tamam, o zaman solucan da alalım Haribo. Solucan Haribo, tamam.
Anne bundan da.
Yok tamam, o iki tane yeter.
Tamam mı?
Bir tane sana, bir tane Gökçe'ye. Ondan Melek de yer zaten.
Anne ondan yemek istiyorum ben.
Yalçınalp, buradan bir de popkek alalım mı? Bak bak burada top kekler var. Hangisinden istiyoruz top kekin? Bak e, çikolatalı var, meyveli var. Ondan sonra brownie var. Hangisinden alalım? Yalçınalp.
Anne ben de şey de alırım. Git git.
Cips ama yok, cips almıyoruz. Cipsler çok zararlı. Biskolatalar var. Yalçınalp biskolata da alabiliriz. Bak bundan. Alalım mı?
Yok almayalım.
Bundan istemiyor muyuz?
Yerine Anne yerini alalım.
Tamam, bundan istemiyor.
Aa, anne, o, onu alalım.
Bundan mı?
He.
Bu mu?
Evet.
Çilekli olandan. Tamam.
Ya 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 ya. Ya ya.
Tamam, kavga etmiyoruz.
Ya anne benim elimdeydi ama.
Evet, Yalçın Alp'le Gökçe kavga ediyorlar.
Anne.
Tamam ama sen bundan istedin. Bundan alalım. Tamam, onu küçüğünden alalım Gökçe'ye. Onu sana verelim, olur mu?
Ya ya.
Tamam Gökçe sen onu ver. Sen önce bunu bir tut Yalçınalp. Gökçe bunu ver. Ben sana başka alacağım. Sen onu ver. Evet, Gökçe vermiyor. Gökçe paylaşmak istemedi. Tamam. Ama Yalçınalp oturman gerekiyor anneciğim.
Anne bak.
E, tamam anneanne şimdi alacak ya sana. Evet, Yalçınalp çok ağladı. Çok üzüldüğü için diş jelibon aldık. Evet, diş jelibon aldık. Bununla Gökçe küstü.
Dünya kadar bir
Gökçe yine küstü ya. Eyvah eyvah. Ağlıyor musun Gökçe? Neden ağlıyorsun? Tamam ağlama ağlama. Tamam tamam, anneanne alacak şimdi sana benim güzel kızım. Bak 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 bak. Bak tamam, bak mini kaldı sana da, tamam mı? Hadi ağlamalım, gidiyoruz. Tamam sakin. Birazdan açacağım, tamam mı? Yalçınalp açmaya mı çalışıyorsun anneciğim?
Açın.
Ay Gökçe'nin de gözünden damla damla yaşlar aktı ya. Ne yapacağız böyle bilmiyorum. Evet, biraz daha alışveriş yapmamız lazım. Meyve suyu alalım mı içecek?
Evet.
Evet, içecek meyve suyu da alalım. Evet, ay, sen yardım etsene. Hadi bakalım gidelim, meyve suları neredeymiş bakalım. Evet, Yalçın Alp'le gel- Gökçe geliyorlar. Galiba burada, evet.
Ama çok soğuk güzeldir inşallah.
İnşallah soğuk değillerdir.
Yani aa, şeyleri de var.
Bakalım bu. Ama küçük olanlar burada değil. Burada büyükler var. Küçükler nerede acaba?
Lütfen. Biz aradık eskiden bulamadık.
Küçükleri bulamadık. Evet. Küçük küçük meyve suları nerede acaba?
Buranın hemen üstünde var.
Ha, üstündeymiş. Tamam. Buradaymış.
Görmedik ya.
Tamam, buradan alabiliriz. Hangisinden istiyorsun Melek?
Um, Ben şu
Ee, karışık var, vişne var, kayısı var, şeftali. Hangisi?
kayısı.
Kayısı mı istiyorsun? Bu karışık ama. Kayısı bu.
Ha. O zaman şeftali, şeftali.
Şeftali tamam. Bir tane şeftali aldık Meleğe. Yalçın Alp sen hangisinden istiyorsun?
Çilekli.
Çilekli mi? Çilekli yok ama galiba. Bakalım. Evet, çilekli yok. Yalçın Alp çilekli meyve suyu yok. Hangisinden istiyorsun? Hii, Yalçın Alp diş takmış kendine. Bakayım. Aa, Yalçın Alp diş jelibon takmış ağzına ya. Ay ne kadar değişik görünüyor. Anneciğim öyle değil, böyle takacaksın bir tanem. Tamam hadi ye onu. Sonrakinde gösteririm, tamam mı?
Ben sürerim, sen çek.
Evet. Ya Gökçe şimdi jelibon yiyor. Gökçe bir şey söyleyeceğim. Anneciğim bunlar birbirine yapışmış. Dur ben sana bir tane vereyim. Heh, bir tane de ben yiyebilir miyim Gökçe? Bir tane de ben yiyeceğim Gökçe, tamam mı? Hmm, ne kadar güzelmiş bu. Bir tane de Meleğe verelim. Hı.
Teşekkür ederim.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi sütleri bulmaya gidiyoruz. Yalçın Alp sen ne yapıyorsun?
Anne böyle.
Sen yiyor musun? Bu kaçıncı, bu kaçıncı diş jelibonu?
Böyle vardı. Anne var saklıyor.
E, bakayım mı? Hayır öyle değil. Böyle.
Böyle.
Evet. <laughs> Çok komik oldu Yalçın Alp. Bakar mısınız?
Acı.
Kocaman diş jelibonu attı ağzını yiyor şimdi hapur hapur. Gökçe de bunları yiyor.
Ben de bir tane alabilir miyim?
Gökçe çok fazla yiyorsun ama bir tane bir tane yemen lazım anneciğim. Gökçe hepsini açmış hapur hapur yiyor ya. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Kocaman paketi açmış. Hadi bakalım çocuklar, süt bulmaya gidelim. Sütler ne tarafta?
Ay.
Hadi bakalım Melek. Sütlere bakalım.
Bir tane de ben aldım.
Evet. Tamam, bir tane de Melek aldı. Melek'in de canı çekti. Evet gidiyoruz. Şimdi sütleri bulmaya. İşte sütler bu tarafta. Meyveli yoğurt da alacaktık değil mi? Unutmayalım onu da. Şimdi sütlerin oraya geldik. Hangi sütten istiyorsun Yalçın Alp? Çilekli mi, kakaolu mu? Hangisinden istiyorsun?
Elsalı var mı acaba?
Çilekli. Çilekli.
Çilekli mi istiyorsun?
Ha?
Nerede çilekliler?
Buraya.
İşte burada. Bundan mı?
Aha.
Tamam. Yalçın Alp Pınar Kido istedi.
Anne Spiderman'de.
Spiderman'li mi istiyorsun?
Ha?
Ama o kakaolu. Kakaolu mu çilekli mi?
Çilekli.
Yalçın Alp kakaolu mu çilekli mi?
Bu.
Çilekli, tamam. Okey.
Ne kadar koyayım ne?
Elsalı var mı acaba?
O zaman o. Ee, bakalım bakalım Gökçe hangisinden alalım? Gökçe'ye de kakaolu alalım. Gökçe'ye de kakaolu aldık. Gökçe ondan istemiyor. Gökçe hala jelibon istiyor. Çok jelibon yiyorsun ama Gökçe bu kadar çok yemek zararlı anneciğim. Bir tane yemen lazım. Evet. Meyveli yoğurt da aldık. Başka yok muydu meyveli yoğurt?
Evet, başka yokmuş. Tamam. Gökçe bak bak neler aldım sana. Bak bak Gökçe, çok güzel tokalar değil mi anneciğim? Bunları saçına takalım mı Gökçe'cim? Eve gidince saçını açalım. Sonra bunları saçına takalım, tamam mı bir tanem? Gökçe'nin saçları birazcık daha uzadı. Şimdi değil, öyle değil Gökçe, öyle değil. Bu saçını açacağız. Sonra bunları takacağız, tamam mı evde? Şimdi değil ama, tamam mı anneciğim? Şimdi mi? Aa, Gökçe'nin saçlarına bakın. Şapkasını çıkardı ya. Yaramaz Gökçe seni.